Doktor kullanacak taç atışını İzzet'e doğru. Rakibinin müdahalesi orada. Ata kullandı İz- Enes. Top çıkmadı oyunda. Ata iki oyuncu arasından çıkamadı derken serbest vuruş kararı geldi. Kaleyi çaprazdan gören bir nokta. Doktor topun gerisinde iki kişilik baraj. Enes. Enes kaleye vurdu, barajdan döndü. Ali sıyrılmak istedi rakibinden. Taç. Ata. Ali'ye çarptı orada top Berkcan. Akın. Ali. Pasını verdi. Çaprazda Yalçın vurdu. Kaleci çıkardı. Atak devam edecek. Akın uzak mesafe kaleye baktı. Bir şut daha yine kaleci. Kaleci Ali Dambilzeryan diyorlar ona. Doktor. Uzun gönderdi İzzet. Ata. Ata çıktı rakiplerinin arasından. Ata son hareketi yapamadı. Top kaybı geldi. Orada Sedat gidiyor rakiplerin üstüne, kaleye baktı. Şut geldi, direkten döndü. Müthiş bir şut. Sedat'ın vuruşu. Enes. Verdi pasını Ali. Akın tekrar Ali'nin koşu yoluna, Ali çaprazda. Sol ayağıyla şutu Ali çıkardı. Makine F C baskıyı arttırdı bu dakikalarda. Enes kafayla karşıladı. Atanur uzaklaştırdı. İzzet karşı karşıya derken İzzet avantajını kaybetti. Koşamadı orada İzzet. Rakibi Enes çok hızlı geldi. Ali. Sıyrıldı İzzet'ten. Ali dribbling halinde. Yalçın tuttu topu. Top çıkmadı. Ali orada şutunu çekti. Üstten out. Kaleci Ali kullanacak serbest vuruşu. Uzun gönderdi. Kale alanına doğru ters bir vuruş orada. Kale boş. Korner.
Yusuf'la Enes arasındaki anlaşmazlık. Top bir anda kaleye yöneldi. Atanur kullanacak şimdi. Köşe vuruşunu arka direğe doğru. Enes topun gelişine çok sert out.
Bravo Enes. Olacak.
Akın çok uzak mesafeden vurdu. Ali çıkardı. Atak devam edecek. Ali kovalıyordu. O da hata yaptı. Ali vurdu. Ali yine çıkardı. İzzet uzaklaştırdı. Makine F C gole çok yaklaştı. Taç atışı. İlk yarıda son dakikalar. Hakem her an uzatmaları gösterebilir.
Mami! Sana diyorum ki hırkanın önüne git.
Bir dakika ilk yarının sonuna.
Haydi İzzet. Bırakma onu.
Yalçın. Topuk pası. Berkcan top oyunda. Verdi pasını tekrar Yalçın. Akın, Yalçın. Güzel paslaşmalar. Ali izin vermedi orada. Şimdi Muhammed gidecek. Muhammed. Orada Berkcan geldi, topu kazandı. Ali'den sıyrıldı. Kaleye baktı. Şutu zayıf bir şut geldi. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. İlk yarıda sıfır sıfırlık eşitlik vardı Makine F C BlackJack mücadelesinde. Dodo. Enes. Verdi pasını Muhammed. İndi çizgiye. Enes'ten, Sedat'tan kritik bir müdahale orada. Köşe vuruşu. Muhammed kullandı arka direkte. Kimse dokunamadı, taç. Yusuf. Ortada Berkcan tek oynadı Sedat. Sağında Akın var. Akın'ın kontrolü olmadı. İzzet araya girdi. Enes tekrar. Doktor Enes'in dirseğiyle teması var rakibine. Akın kullanacak şimdi. Akın direkt kaleye gönderdi. Ali iki hamlede köşe vuruşu.
Dur orada, top sende. Yaklaş. Kay. Mami. Kay.
Uzun bir taç. Atanur havalandırdı. Yalçın karşıladı. İzzet karşıladı. İzzet bir daha karşıladı. Dodo, Ali koşuyor. Yalçın desteğe geldi orada. Taç atışı Makine F C kullanacak.
Arkada.
En arkadan Enes'in desteği var. Ona doğru bir top. Enes topun gelişine mutlak pozisyon değerlendiremedi. Ali Cüvitoğlu çok iyi gördü Enes'i. İki oyuncuyla mücadelesi çıkamadı oradan. Berkcan. Enes, Ali. Verdi pasını Berkcan. Solda Yalçın var. Tutabilecek mi? Taç.
Dodo havalandırdı Enes.
İsteyin abi, yanına gidin ya.
Enes topa çok hakim. Ali uzun oynadı. Kaleci Yusuf kalesini terk etti. Enes'in pası ortada Berkcan. Solunda Akın var. Şimdi Akın'a. Akın indi çizgiye. Çaprazdan şutu, gol geldi. bir sıfır oldu. Akın'ın vuruşunda Makine F C sonunda golü buldu. Skoru bir sıfıra getirdi. Köşe vuruşu hemen kullandı ön direkte. Out atışı geldi.
Kaçın mı abi onu?
Yusuf uzun gönderdi. Kaleci Ali'ye kadar gitti. Atanur. Enes top oyunda mı? Oyunda. Sedat. Berkcan. Etkili geldi Makine F C. dörde iki geliyorlar. Şimdi Akın ortası. Dodo karşıladı orada. Şimdi Enes Şahin. Verdi pasını Akın. Bıraktı. Ali kaleyi gördü. Ali pasını verdi. Berkcan. Ali gol geldi. iki oldu. Organize geldi Makine F C takımı. Akın, Berkcan, Ali paslaşması. Farkı ikiye çıkardı Makine F C. Enes, Akın, Berkcan, Ali. Ali çekti topu sağına. Ali sıyrıldı rakiplerinden. Ali pasını da verdi. Berkcan çaprazdan sağa çekti. Berkcan kaleyi gördü şutu. Müdahale var mı orada? Out atışı geldi. Top kaybı geldi Akın'dan derken Atanur araya girdi. Akın da akabinde faulü yaptı rakibine. Bu kez kaleyi karşıdan gören, cepheden gören bir noktadan.
Gelme gelme abi. Orada dur, fazla orada dur.
Yalçın sol, Yalçın sol. Tamam, yapış orada kal. Yapış kal.
Ata git topu al, filelerden gel oğlum. Hadi.
Enes geçtiğimiz maçta frikikten bir golü vardı. Bakalım aynı golü burada da gösterebilecek mi bize? Yetenek mi, tesadüf mü? Enes vurdu. Tesadüf dedik.
Kale vuruşu. Yusuf kullandı. İzzet savunmada bıraktı kaleci Ali. Ali uzun gönderdi. Akın karşıladı. Pasını da verdi Berkcan. Ali'ye doğru Ali kesti. Akın, Atanur serbest vuruş.
Tamam Enes, tamam.
Enes'le beraber girdiği mücadelede yerde kaldı Atanur. Doktor yine topun gerisinde.
Gir oğlum, seker meker bir şey ya.
İki kişilik baraj. Doktor havalandırdı topu, direkt kaleye, müthiş bir gol. Direkt kaleye. Müthiş bir gol geldi Enes'ten, farkı bire indirdi.
Amına koyayım.
iki bir oldu skor. Yalçın. Enes kazandı oradan, çıkamadı oradan Enes.
Oğlum çıkın lan artık. Ata çık lan.
Yusuf eliyle başlattı. Enes'in pası Ali Cüvitoğlu pasını tek oynadı Berkcan. Berkcan sağa çekti. Pası Ali. Ali sıyrıldı Ali'den. Çaprazdan şutu uzak direğe yine avut.
Ali hızlı Ali.
Akın. Verdi pasını. Uzaktan bir şut Ali iki hamlede. Eliyle başlattı Dambilzeryan. Pası Muhammed'in. Şimdi Berkcan. Orada. Yalçın'la aralarındaki anlaşmazlık. Dodo kullandı taç atışını. Savunmada Sedat dikkatli uzaklaştırdı. Ali kafayla havalandırdı Atanur. Ata verdi pasını Dodo. Savunma dikkatli orada. Akın. Ali. Ali bastı topa. Ali sıyrıldı rakibinden, pasını verdi. Akın'la aralarındaki anlaşmazlık. Kaleci Yusuf'a kadar gitti o top. Enes kullandı taç atışını Ali. Mücadelede iki bir. Makine F C takımının üstünlüğü var. Ali sıyrıldı rakiplerinden. Ali sağa çekti. Şut açtı. Pasını verdi. Topun gelişini Ali çıkardı. Üçüncü gole çok yaklaştı Makine F C takımı. Yalçın ne yaptın sen? Yalçın da anlamadı ne yaptığını. Beraberlik için, galibiyet için son üç dakika her iki takıma da.
Ali. Tek
Enes kullandı kale vuruşunu. Yalçın kafayla Ali ile aralarındaki anlaşmazlık taç. Uzun bir taç kime? Enes Şahin karşıladı. Akın çevirdi topu. Ali. Ali çok iyi çıktı iki oyuncu arasından. Ali pasını verdi. Yalçın dokundu. Top ağlara gitti. Mücadelede uzatma dakikaları. Ali Cüvitoğlu zorladı zorladı orada. Pasını Yalçın'a aktardı. Yalçın dar açıdan düzgün bir vuruşla farkı ikiye çıkardı. Makine F C uzatma dakikalarında skoru üç bire getirdi. Doktor kullanacak taç atışını.
Hadi kimse yok.
Ata. Top kaybı geldi orada. Ali Cüvitoğlu gole gidiyor. Dörde gidiyor Ali. Ali vurdu. Dört oldu. Uzatma dakikalarında ard arda gelen goller, mücadelenin de sonuna geldik. Makine F C takımı BlackJack karşısında sahadan dört birlik galibiyetle ayrıldı.